Merhabalar, Kur'an'a dair konuşmalara hoş geldiniz. İkinci suremiz Kalem Suresi. Sure kaleme ve satır satır yazdıklarına yemin ederek başlıyor. Bundan sonraki pek çok surede bir şeylere yemin edilerek başlandığını göreceğiz. İlk kısımda Muhammed'e onun cinni olmadığı, gerçekten büyük bir ahlak üzerine olduğu söyleniyor. Yakında göreceksin, sana laf edenler de görecek deniyor. Ve ona zafer vaat ediliyor ki sonunda hepinizin bildiği gibi zafer Muhammed'in olacak. O halde yalanlayanlara itaat etme diyor. Daha sonra da itaat edilmeyecek olanların bir listesini veriyor. Bu kişiler hakkında biraz daha konuştuktan sonra ilk kıssasını veriyor. O da bahçe sahipleri kıssası. Daha sonra ileride gelecek kıssalardan farklı olarak bu kıssada bir yer belirtmemiş, bir şehir adı belirtmemiş. Sadece bahçe sahipleri demiş. Oldukça da basit bir anlatımı var. Birazdan değineceğiz. Kıssadan sonra kimilerine azap, takva sahiplerine ise de cennet müjdeleniyor. Daha sonra inanmayanlara bir iki söz ediliyor. Buralara değineceğiz. Muhammed Peygamber'e yaptığı için herhangi bir ücret istemediği hatırlatılıyor. Kendisine sabır reçeteleniyor, sabret deniyor. Balığın dostu gibi olma diyor. O sabırsızlık etmişti, yenilmişti, isyancılardan olmuştu. Ancak daha sonra Rabbi onu tekrar nimetine kavuşturdu deniyor. elli ikinci ayette oysa ki o, yani Kur'an'dan bahsediyor, alemler için bir öğütten başka bir şey değildir diyerek sureyi bitiriyor. Evet, suremizin genel gidişatı böyle. Şimdi bölümleri biraz daha detaylı olarak inceleyelim. iki ve dokuzuncu ayetler arasında doğrudan Muhammed'e sesleniyordu. Ona cinni olmadığı, aslında doğru yol üzerinde olduğu, ona cinni diyenlerin ise sapmış oldukları söyleniyordu. E, bu ayetlere baktığımızda Muhammed'e cinni diyenlerin böyle şehrin biraz daha ileri gelenleri olduğunu anlıyoruz. Hatta bir noktada o kişilerin Muhammed'le bir anlaşma yapmaya çalıştıklarını da anlıyoruz. Muhammed ise bu anlaşmaya yanaşmamış. Şimdi Muhammed birileriyle anlaşma yapabilecek kadar popüler bir hale geldiyse demek ki bir e, tebliğ görevine başladı. Ancak e, indiriliş sırası doğruysa ayetlerin tebliğ edecek pek bir Kur'an yok ortada. O zaman Muhammed ne konuşuyor? Neyi tebliğ ediyor? Henüz Allah doğrudan Kur'an'ı indirmiş değil. Belki de Muhammed'in tebliğsi, çağrısı sadece Kur'an değil, bundan çok daha fazlaydı. Toplumda gördüğü tüm düzensizlikleri şey yapıyordu. Veyahut da dinde gördüğü, özellikle toplumun dini yaşayışında gördüğü bozukluklara parmak basıyordu. Tıpkı döneminde İsa'nın yapmış olduğu gibi. Zaten peygamberlerin yaptığı da genel olarak bu. Ama neyse, bizde sanki sadece böyle bir kitap var. Allah şunu şunu diyor. Peygamber de bir kukla. O ne diyorsa onu yapıyor gibi bir izlenim var. Veyahut da peygamberlerin her zaman doğru olduğuna dair bir e, izlenim var. Bunun böyle olmadığını Kur'an bize söylüyor. iki ile dokuz arasını özetlersek, Muhammed tebliğe başlamış, toplumda etkilediği insanlar olmuş belli ki ve onunla bir uzlaşma yapmaya çalışmışlar. Muhammed ise herhangi bir uzlaşmaya yanaşmış vaziyette değil, oldukça radikal bir şekilde tek doğru benim söylediğim, tek din benim e, tebliğ ettiğim din diyor. sekizinci ayette o halde yalanlayanlara itaat etme deniyor. Daha sonra onuncu ayette şunların hiçbirine itaat etme denilerek çıta biraz daha büyütülüyor. Bakalım kimlermiş o itaat etmememiz gerekenler? Alaycı, gammaz, koğuşçuluk için dolanıp duran, yani kabilecilik yapan demek. Hayrı engelleyen, sınır tanımaz, saldırgan, günaha batmış, kaba, obur. Bütün bunlardan sonra da soyu bozuk, kötülükle damgalı denmiş. Valla son söylediğine kadar, yani soyu bozuk dediğine kadar, tabii oburu da çok anlamıyorum. Obur birine niye itaat etmememiz gerektiğini çok anlamıyorum. Ya da kaba birine. E, ama hayrı engelleyen, sınır tanımayan, tamam bunlar eyvallah, bunlara itaat etmeyin. Ya bana sorarsanız kimseye itaat etmeyin. Ama soyu bozuk olana itaat etmeyin ne demek? Açıkçası biraz kafa karıştıran bir kelime. Çünkü herkes soylu bir aileden gelecek diye bir şey yok. Sadece soylulara itaat edeceğiz diye bir şey de olamaz. Hayırdır Aristoteles? Selam mı çakıyoruz? Ne yapıyoruz Aristoteles'e? E, kaldı ki burada bu cümlenin var olması da biraz garip kaçıyor. Çünkü bu cümleyi e, söyleyen, yani daha doğrusu bu cümleyi vahyeden e, Allah'sa bunu da e, insanlara <laughs> bildiren, tebliğ eden Muhammed'in kendisi. Ve Muhammed de toplumun en soylu sınıfından e, gelen bir kişi. Dedesi Abdülmuttalip, e, Haşimiler ailesinden geliyorlar. E, toplumda da bayağı bir önde olan bir aile bu. Sadece ona mı itaat edeceğiz, bu öncülere mi itaat edeceğiz? E, açıkçası Kur'an'ın bu emrini, bu bir emir farkındaysanız bunlara itaat etme deniyor. Kur'an'ın bu emrini yerine getirmeye çalışırsanız e, toplumunuz çöker. Sadece cumhuriyetler değil, e, şu anda bütün e, ülke, dünyadaki tüm sistemleri çökertmiş olursunuz. Çünkü bu kadar e, fazla nüfusu yönetecek kadar soylu aile bulunmuyor. E, soyluluk da öyle bir anda oluşan bir şey değil. Yeni soyluları bir anda yaratamazsınız. O yüzden bu nüfus artış hızıyla soyluların <laughs> yöneteceği bir dünya, soylulara itaat edilecek bir dünya var olamaz. E, tabii ki Kur'an'ın indiği dönemde nüfusun bu denli artabileceği, dünyanın düzeninin bu denli değişebileceği hiç düşünülmemişti beşer tarafından. Tekrar ediyorum, dünyanın bu kadar değişebileceği beşer tarafından hiç düşünülmemişti. Ha bir de e, acaba bu Muhammed'e karşı çıkan, onunla uzlaşmaya çalışanlar arasında kaç kişinin soyu Muhammed'den daha soylu? Acaba Muhammed'in itirazı veyahut da e, bu uzlaşmayı kabul etmemesi buraya mı dayanıyor? Siz benim kadar soylu değilsiniz anlayışına mı dayanıyor?
Gerçi kendi ailesinden de ona karşı çıkanlar vardı. O kendi ailesini yanına çekip bakın biz daha soyluyuz onlardan, zaten biz yönetmeliyiz'e mi getirmeye çalışıyor bilemiyorum. Şimdi ilk kıssamıza geçelim. İlk kıssamız daha önce de söylediğim gibi e, bahçe sahipleri kıssası. Olay şöyle, bir grup insan var. Bunların güzel bir bahçesi var. Bahçelerini ekiyorlar. Biçmeye gidecekler ertesi gün. Sabah da anlaşıyorlar. Aman erken gidelim. İnşallah yolda fakir fukara bizi görmez de bizden bir şeyler istemez, dilenmez diyorlar. Bundan da niye bu kadar korkuyorlar anlayabilmiş değilim. Dileniyorlarsa da vermezsin. Nedir yani? Acaba vermemenin ayıp olduğu bir kültür mü bu? Bahçe sahiplerinin kültürü? Çok emin değiliz. Hepsi sabah oraya vardıklarında işte ekinleri biçeceğine çok eminler. Toplaşıyorlar, yola çıkıyorlar. Enem ne görsünler? Hiçbir şey yok. Geceden orayı bir afet vurmuş, darmadağın etmiş. Birbirlerine söylüyorlar, ulan yanlış mı geldik, biz nereye geldik, böyle bir şey olabilir mi? Cart curt konuşurken içlerinden birisi çıkıyor, diyor ki hayır diyor, öyle değil diyor. Biz diyor Allah'ı tespit etmedik yeterince. O yüzden başımıza bu afet geldi. Allah bizi cezalandırdı diyor. E tamam, bravo. Allah sizi cezalandırdı. Bunu çözdün de e, aralarından bu bahçe sahiplerinin kimse çıkıp şey diyemiyor mu? Kardeş eyvallah, Allah cezalandırdı. Peki neden geçen yıl değil de şimdi? Ha, biz geçen yılda Allah'a yeterince tesbih etmedik ki, Allah'a şükretmedik ki geçen yılda. Hani geçen yıl cezalandırmayıp da bu yıl cezalandırmasının sebebini de biliyor musun? Derin bir sessizlikten sonra sus kafir, başımıza bunlar geldi yetmedi mi diye bağıran bir adam görürsünüz karşınızda. Çünkü bir anlamı yok. E, kaldı ki bu direkt şey anlayışı, bizim hala var olan deprem meprem olduktan sonra işte Allah bizi cezalandırdı. E, deprem şey öyle olduğunda, İstanbul civarında olduğunda bu söylenir. E, Adıyaman civarında olduğunda hiç böyle şeyler duyamazsınız. Veyahut da deprem daha seküler bir yönetimdeyken olduğunda bu söylenir. Daha dindar bir dinci, dindar olduğunu iddia eden bir yönetimde var olduğunda ise hiç böyle şeyler duymazsınız. Çok da gariptir. Aynı anlayış bahçe sahiplerinde de var. Yani çok Kur'an'da anlatılan bir anlayış. Kur'an bunu tabii doğru olarak anlatıyor da bana pek doğru gelmedi bu bakış açısı. Yani başınıza bir iş geldikten sonra aman bu Allah'ın bir şeyidir, cezasıdır, tövbe edelim, kendimize gelelim demezsiniz. Veyahut da başınıza afetler durduk yere gel şey durduk başınıza gelen afetler sizden bağımsız bir şekilde veyahut da olayın kendisinden bağımsız bir şekilde Allah'ın cezası değildir. Kısacası zina yaptınız, Allah'a tesbih etmediniz diye deprem olmaz. Veyahut da bunları hiç yapmasanız bile deprem bir gün mutlaka olacaktır. Aynı şey tarlanızı basacak çekirgeler için de geçerli. Hem benim söylediğim bu neden sonuç ilişkisini doğrulayıp hem de bu kitaba iman ediyorsanız bence kendinizi bir sorgulamalısınız.
Kıssanın bitiminden sonra otuz ikinci ayette, pardon otuz üçüncü ayette işte böyledir azap, ahiretin azabı ise gerçekten çok daha büyüktür diyor. Bir bilselerdi. Takva otuz dördüncü ayette takva sahipleri için Rableri katında nimetlerle dolu cennetler vardır diyor. Farkındaysanız cennet değil cennetler var. Daha sonra bu cennetler tasvir edilecek ilerleyen surelerde. Bayağı bir anlatımı var. Buradaki anlatımlar ama herkese yetmiyor. Daha da büyük anlatımlarını YouTube'da bulabilirsiniz çeşitli hocalardan. otuz beşinci ayette Müslimleri, yani Allah'a teslim olanları mücrimler gibi, yani suçlular gibi yapar mıyız diye soruyor. Yani günümüzdeki dünyaya biraz baktığımda keşke yapsaydı diyorum. Ben de Müslimlerin arasında kaynar giderdim veyahut da ömrümün işte otuz yılını Müslim olarak geçirdiğim için biraz daha nimetlenirdim gibi geliyor. Ama öyle yapmıyor. Burada da zaten daha iyi yaparız dememiş. Öyle yapar mıyız demiş. Cevap veriyorum, yapmıyor. Neyiniz var sizin, nasıl hüküm veriyorsunuz, yoksa sizin bir kitabınız var da ondan ders mi görüyorsunuz diyor. Evet, burada kimlere kızdığını da açık bir şekilde gösteriyor. Burada Allah adına konuşanlardan bahsediyor. Ee, yani sizin yanınızda bir kitap var da ona mı şey yapıyorsunuz derken bu herhangi bir dünyevi kitap değil tabii ki. Ahiretten gelmiş veyahut da işte öteden gelmiş, uzaktan gelmiş, güç merkezinden gelmiş bir kitap mı var diye soruyor. Ee, şahsen benim yok. Ben ona göre davranmıyorum. Neyim olduğunu da söyleyeyim. Bu dünyada yaşıyorum. yirmi birinci yüzyılda doğdum, e, büyüdüm, belli bir yaşa geldim. Belli bir yaşa doğru da devam ediyorum. Bir şeyler görüyorum. E, bir şeyler görüyorum derken I see dead people değil, e, normal yani hayatı görüyorum ve o hayatta e, gördüklerimle bu kitabın birbirine uyuşmadığını görüyorum. O yüzden bu kitaba iman etmiyorum. Bunun yanında herhangi bir şeye veyahut da e, nasıl diyeyim, herhangi bir başka şeye de iman etmiyorum veyahut da en doğrusu kesinlikle budur, imansızlıktır da diyemiyorum. Çünkü bu konuda bir bilgim yok. Sadece anlamaya, öğrenmeye çalışıyorum. O yüzden bu konuda kesin hükümler de veremiyorum. O yüzden burada bana kızmıyor. Burada kızdığı şey Allah adına hüküm verenler. Yani konuyu hiç üzerime alınmak e, zorunda değilim. Benden bahsetmiyorum. Cevap verirsem, yoksa sizin bir kitabınız mı var da ondan ders mi görüyorsunuz? Hayır, kitabımız yok. Hayatta gördüklerime göre hareket ediyorum. Kimseye de bu kesin doğrudur demiyorum. otuz sekizinci ayette bu kitabınız mı var diye sorduklarıyla devam ediyor. O kitapta demek istiyor. Onda keyfinize uyan her şeyi rahatça buluyorsunuz. Yoksa sizin lehinizde üzerinize kıyamete kadar uzanacak yeminler mi var da siz ne hükmederseniz oluverecek diye soruyor. Hayır, kesinlikle böyle bir iddiam yok. Olacak olan şeyler olacak. Ben de yaşayacağım. Yani hiçbirini ben belirlemeyeceğim.
kırkıncı ayette diyor ki sor onlara böyle bir şeye hangisi kefil? Sorunun muhatabı kesinlikle ben değilim. Sorunun muhatabı daha çok Allah adına her şeyi bildiğini iddia edenler, her dini soruya cevap verebilenler. Ee, kırk birinci ayette yoksa kendilerinin ortakları mı var? Eğer doğru sözler ise çağrı versinler ortaklarını diyor. Ha, bu ortaklarını çağrı versinler kısmını gerçekten çok seviyorum. Kur'an'da bunu sürekli söylüyor. E hadi yapsın. İbrahim kıssasında da göreceğiz işte eline odun verici şey ver, balta verecek de o yapmıştır belki diyecek, ona sorun diyecek, şunu yapacak, bunu yapacak. Sürekli böyle bir muhabbet var. Ee, ben de aynı şeyi şu anda inananlara soruyorum. Ben dinsizim, siz bana tebliğde bulunuyorsunuz. Diyorsunuz ki kardeş bak böyle bir kitap var, bizim dinimiz budur, Allah'ımız birdir, peygamberimiz Muhammed'dir. Ben size e, şu cevabı verdiğimde iyi Allah'a çağırın bir gelsin bakalım dediğimde anında çıldırabilirsiniz. Veyahut da işte onun günü vardır, kıyamet günü gelecektir, işte her şey açığa çıkacaktır diyorsunuz. E şimdi bana ortaklarımı sorun. Atıyorum ortak koşuyorum. Ortak koşan biriyim o dönemde, öyle bir durumum yok da. Çağrı verin ortaklarınızı diye Muhammed e, <laughs> söylediğinde onlar da belli bir vakit var, o vakit gelecekler deyip işin içinden çıkamamışlar mı? Ya da e, çıkmışlar da bu bilgi bize mi ulaşmamış? Çünkü aşırı e, anlamsız bir şey. Çünkü bu şey yaptığı iddiayı, e, siz buna cevap veremiyorsunuz dediği iddiaya Muhammed de cevap veremez. Yani kimse Muhammed'e ey Muhammed Rabbini ne zaman göreceğiz dediğinde Muhammed'in buna bir cevabı yok. Yok. Neyse devam edelim. kırk ikinci ayette baldırın çıplak kalacağı, secde etmeye çağrılacak, çağrılacakları gün onu da yapamayacaklar. Gözleri yere eğilmiş, benliklerini zillet kaplamış. Onlar sapasağlam oldukları zaman da secde etmeye çağrılıyorlardı. Bu sözü yalanlayanlara, yalanlayanlarla beni baş başa bırak. Onları bilmedikleri yerden yakalayacağız diyor. Farkındaysanız burada Allah kendisinden birinci tekil kişi olarak bahsetti. Bu Kur'an'da nadir görülen durumlardan bir tanesi. Sonra da kırk beşinci ayette süre tanıyorum onlara, tuzağım gerçekten zorludur benim diyor. Ee, bu kısım yani sürenin tanınmış olması, tuzağın gerçekten zorlu olması sık sık tekrar edilecek. kırk altıncı ayetle birlikte farklı bir kısma geçiyoruz. Bir ücret mi istiyorsun kendilerinden de onlar bir borç altında eziliyorlar diye soruyor. Kur'an boyunca bunu sık sık duyacağız. Muhammed'in hiçbir e, şey talep etmediği, hiçbir ücret talep etmediği sık sık söylenecek. Aslında bu çok tam olarak doğru değil. E, şöyle olacak, e, zekat e, emri gelecek. Zekat bugünkü gibi bireysel olarak verilen bir şey değil. O dönemde devlet tarafından toplanan bir şey ve devletin başında da Muhammed var. Yani İslam'a girdiğinizde öyle ya da böyle bir şekilde Muhammed'in kendisine olmasa da yönettiği devlete bir ücret ödüyorsunuz. Yani ortada bir ücret var, yok değil. İleriki ayetlerde zaten sık sık Allah için harcama e, temasını göreceğiz.
kırk yedinci ayette yoksa gayb onların yanında da onlar mı yazıyor mealinde bir şeyler söylüyor. kırk sekizden itibaren Yunus kıssasına geçiliyor. Çok ufak bir Yunus'la ilgili bilgi. Daha doğrusu hiç Yunus adı da söylenmiyor burada. Balığın dostu deniyor. Sabırla ilgili bir şey. Muhammed'e sabırlı olması, balığın dostu gibi olmaması öğütleniyor. Hani o öfkelenmiş bir halde yakarmıştı deniyor. Yani bir peygamber, Muhammed'den önce gönderilmiş bir peygamber öfkesine yenilmiş ve Allah'a isyan etmiş vaziyette. Yakarmaktan anladığım bu. Eğer ona Rabbinden bir nimet gelmeseydi o horlanmış bir halde cascavlak bir yere atılırdı diyor. Yani bir peygamber olmanız, Allah'la doğrudan iletişime veya doğrudan demeyelim de Cebrail yoluyla iletişime geçebiliyor olmanız size e, mutlu son garantisi vermiyor. Bu noktadan sonra dahi e, cascavlak bir yere atılabilecek pozisyona düşebiliyorsunuz. Aynı şey Muhammed için de geçerli olduğu için ona uyarıda bulunuyor ve diyor ki onun gibi olma. Ee, peygamberin İsmet adı veyahut da İsmet sıfatı burada güme gitti. Bu tamamen bir masal eğer Kur'an'a bakarsanız. Tabi Rabbi şeyi seçmiş, Yunus'u seçmiş, onu yüceltmiş e, ve barışseverlerden yapmış. Küfre sapanlar zikri Kur'an'ı işittiklerinde az kalsın gözleriyle seni devireceklerdi. Bu tam bir cinnidir diyorlardı diyor elli birinci ayet. elli ikinci ayette de oysaki Kur'an yalnızca bir öğüttür diyor alemler için. Yani e, Kur'an bir ceza kitabı değil, Kur'an bir anayasa değil, Kur'an sadece bir öğüt. Bitirmeden önce önemli bulduğum çıkarımlarımı söyleyeyim. Birincisi, Muhammed tebliğ görevini sadece Kur'an üzerinden yapmıyor. Kendisi bir uyarıcı olduğu için toplumda gördüğü özellikle dini yanlışlar hakkında toplumu uyarıyor. İkincisi, soylu olmayan kimseye itaat etmeyin denilerek bayağı bir aristokratik toplum düzeni öngörülüyor. Ancak bu toplum düzeni günümüze asla ve asla uymuyor. Yani bu kitap eğer ki gerçekten Allah'ın vahyi ise bile bugün için gönderilmemiş, o günün tarım toplumu için gönderilmiş bir kitap. Hatta tarım toplumundan da e, şey farklı, bedevi toplumu için gönderilmiş, e, çöl toplumu için gönderilmiş bir kitap. Üçüncü olarak e, bir peygamber bile olsanız günün birinde yanlışa düşüp cassavlak bir yere atılabilirsiniz. Peygamber olmak bile cenneti garantilemenizi sağlamıyor. Son nefesinize, son nefesinize kadar Allah'ın yolunda kalmalısınız. Ve son olarak Kur'an bir ceza kitabı değil, Kur'an bir e, anayasa değil, Kur'an sadece alemler için bir öğüt. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. İyi akşamlar ya da iyi günler, artık her nerede ne yapıyorsanız ona göre iyi dileklerimi iletiyorum.